Zaferinden bahsediyorsun. Sen savaşta aşkı karıştırmışsın. Çık o karanlık.
Merhaba arkadaşlar, ben Mustafa. Bugün Egg Wars'ın ilk bölümüne karşınızdayız. Yanımda Emre var. Hoş geldin Emre.
Hoş bulduk.
Okello.
Gel.
Uh. Aga Ege kim koruyor?
Kim korusun?
Ben koruyayım ya.
Şimdi sen bilirsin.
O obsidyenle kaplayayım da ondan sonra ortaya falan gideriz. Şöyle bir. Şunu çalıştırayım. Bir tane gold. Aynen.
Çekil lan şuradan adam.
Şu adama yazayım mı lan? Bu Türk mü acaba? Kanka goldlarını atsana bana varsa. At at iki tane. Beş, altı. Çıksana lan. Çıkmıyor. Aga iki tane gold lazım. Of. Üç oldu. Şöyle bir.
Ya bu adam oturdu kalkmıyor ya. Yüzünden.
Kanka sen de şuraya otur. Allah dur, mikrofon düşüyordu. Allah belanı vermesin. Tamam.
Videoyu çekiyorsun değil mi? Kayıttasın.
Aynen kayıttayım. Şöyle. İki tane gold. Var mı aga? Oh eyvallah. Oo. Tamam güçlendirdim.
Abi ben iki dakikaya geliyorum hemen, tamam mı?
Tamam tamam. Emre gitti. Aa, açlıktan koşamıyorum. Yemek alayım dur. Emre'ye bak. Siyah gözlü çocuk. Şöyle. Aynen. Bir de şöyle yapalım, tamam. O bayağı bir isteğimiz var. Uh. Tamam. Şunları da alayım.
Geldim.
Heh, tamam. İki dakika olmadı kanka. Adam goldlara çöktü. O kadar ben güçlendirdim.
Böyle tipler çok.
Obsidyen yazdı. Böyle.
Demir at da ben size destek.
Al kanka al. Adama uyuz oldum. O zaman uyuz edelim. Allah.
Oh eyvallah. Adam attı vallahi. <laughs> Kalp üç yapıyordum, yanlışlıkla şey oldu. otuz bir.
Oğlum sen çabuk kapat artık o şeyi.
Aga.
Ege kapat artık Ege'yi.
Kapatıyorum tamam. Şöyle. Tamam kapatıyorum. Egg neredeydi lan?
Şurada çarpar.
Ha şurada. Dur.
Oğlum millet ortaya geç, geç kaldı.
Şöyle şöyle. şöyle. Kanka tamam kapattım, ortaya gidebilirsin. Şu artık ben de demir falan alayım. Ne oldu lan?
O Ege gitti.
Ha base gitti.
Oraya iş yokmuş ki onun.
Greenler gitti. Zaten kimse yokmuş.
Ya az takım var, az takım var.
Aynen. Dur bir. Ben azıcık şöyle bir gelişeyim de. Aynen. Şöyle.
Tamam kanka ben.
Set.
Lan yukarıdan gitme. Gıcık ya bu adam.
Ne oldu la?
Yukarıdan geliyor ya.
Ortadan mı geliyor?
Hayır lan yukarıdan yol yaptı.
Kanka azıcık yaklaşsana mikrofona.
Yukarıdan yol yaptı.
Tamam şimdi daha iyi. Yukarıdan yol yap.
Ben Diyanın üstünde bekleyeceğim. O adam var adam.
Kanka.
Çat güle güle.
Helal.
Oha düştüm düştüm öleceğim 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 öleceğim.
Yemin et. Geleyim mi?
Ha gelme attım.
Yani tamam aldım. Olsun oğlum geleyim.
Gelme oğlum gelme. Ege kim koruyacak?
Kapladım oğlum Ege.
Oha. Ben şeylere gideyim mi oruçlara?
Git kanka oruçlara git oruç.
İlkleri bomboş. Hiç kaplamamışlar şu an.
Kanka git git. Yumurtalarını osur.
Oturacağım şu an. Adam beni korudu beni.
Osur.
Adam bana ısıracak. Hep biliyorum.
Şöyle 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 şöyle. Ha tamam.
Hadi inşallah diyorum Allah düşme.
Kanka tepedeyim ben.
Adam beni alacak ya.
Şu purple yol yapsın da onların base'e gidiyorum. Saklanayım şöyle.
Oğlum bilmiyorum nasıl hack misiniz siz ya? Öldüm ya.
Yemin et. Dur be.
Ha purple. Ben bunları direkt kıracağım. Bir tane şey lazım bana, kazma.
Kazma bende var kanka.
Aa.
Dur bir. Ben orange'lara gideyim mi?
Git git çabuk oğlum, ekleri kapalı.
Dur bir. Adam geliyor. Dur bir. Gel bakayım.
Al sana. Hop fake atalım.
Yok kuşlara git. O kuşlarda sonra zaten çiyanlar kalıyor.
Gittim kanka, yumurtalarını osurmaya gidiyorum.
Yumurtalar olmasa.
Kanka. Oh. Ha kırdım. Adam obsi obsidyen koyarken kıydı.
Helal.
Kırdım. Kıydım ne lan?
He. E çiyanlar nerede?
O da hemen bizim base'in yanında.
Ha şu yandaki mi?
Aynen.
Purple değil mi lan?
Hadi.
Cebimden
Adamı gebertiyorum dur. Geberdi. Sen de gel.
Yok ya.
Allah. Geberiyorum galiba dur.
Öyle hemen sıkıntı değil.
Allah. Aga geberiyorum.
Oha çiyanlara geldim. Çiyanlara geldim.
Yemin et.
Bunları da kırarsam. Abi oğlum biz ben purple'lara geldim.
Abi geberdim ben. Tamam ben geberdim.
Hemen çiyanlara gitmem lazım abi. Sen obsidian yaptın mı?
Ben mi?
Aynen.
Yaptım yaptım.
Oha lan.
Obsidyenle kaplı yani merak etme.
Helal. Çiyan neresi ya abi? Şu renklerle anlaşılmıyor mu?
Çiyan işte bizim base'in sol tarafı.
Sol tarafı mı? Oha.
Sol tarafı. Görmedin mi? Hadi gör.
Ulan gelmiş.
Ne oldu lan? Biri gitti. Adamın ismi Z.
Ah attım adamı, görüşürüz koçum.
Oh helal.
Kazmamla yolu kırdım düştü sana. Oğlum şu sol tarafında olan mı çiyan?
Evet. Ben sana ne diyorum iki saattir?
Ulan ben de
Kanka ya.
İnşallah, inşallah obsidian yok. İnşallah.
İnşallah.
Ajan X yapacağım.
O değil de bu el uzun sürecek gibi. İnşallah çabuk biter video çünkü bayağı uzun olacak.
Sıçtık sıçtık. Adamlar şu an bana dalıyor. Ben öldüm. Ben gelişmeyeceğim o zaman.
Şöyle.
Zaten direkt kazma yapsam yeter bana.
Kazma mı? Kanka al. Benim kazmam iyi. Güçlü.
Dur ben biriktirdim ben.
O reis. Diamond kazma gibi.
Şuraya bir yol yapalım ya.
Şöyle.
Ay abi atlayamıyorum şuradan.
Tamam. <laughs> Dur şöyle. Aynen. Ben de bir kazma yapayım hemen.
Yani.
Jeez.
Ben çanlara direkt geleyim.
Ya da ben bir ölüp geleyim dur bir.
Ya.
Ne çılgın fantazilerim var. Ben ölüp geliyorum. Lan.
Ya.
Hop tamam. Kazma almaya gerek yok. İşte bu. Lan. Kazma yaptım ama. Aynen.
Tamam durun sen.
Şunu da giy.
İnşallah tek gelirim. Şey anlamıyorum fazla. Oğlum sen Apple al lan, biz daha hiç aman diye al diye.
Diye ama. Sen almadın mı?
Hayır oğlum ben açmadım ki diye.
Oğlum ben açtın aşağı açtın değil de ben topladım diye biliyorum.
Hayır lan olunca gittim önce. Şimdi çabuk diye, diye alman lazım.
Kanka. Tamam. Sen o zaman ben diye alıyorum. Ya da sen al sen.
Oğlum ben adamlara gideceğim.
Ajan X'lik yap aga. Tamam sen git.
Allah'ım inşallah düşürmez. Hadi.
Ya bizim adam tamam diamond topluyor.
Ya düştüm ya.
Kanka ben gidiyorum.
Sen git çabuk oğlum, çiyanlar gelişmiş.
Tamam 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 tamam. Gidiyorum dur dur Ajan X'lik yapacağım.
Ben direkt hep gideceğim onlara.
Ajan X'lik yapıyorum dur. Oha adam full set.
Bu set mi?
Aynen.
Abi ya. Biz daha diamond açmadık, adamlar full set oğlum, öleceğiz ya.
Adamlar görmedi dur Ajan X'lik yapıyor. Oh.
Yap yap çabuk. İnsan yeter zaten. Zaten iki kişiler oğlum. Biri ölü, öl, öldürdüm ben de birini.
Tamam dur dur. Kanka tamam shit bastım kırıyorum.
Hadi adamsın, hadi geliyorum ben de sana.
Hadi dur dur. Adam dur bir adam şu an neye uğrayacağını şaşıracak.
Harbi kırıyor, kırıyor musun ha?
Kırıyorum yeminle kırıyorum. Bak şimdi iyi bak.
Bakıyorum hadi.
Şu sesi iyi dinle.
Geliyor. Çat!
Oh.
Helal lan. Bekle lan.
Gel bakayım.
Oha oğlum adam.
Kanka. Kanka siyonlar gebertiyor beni.
Gebersin.
Kanka gel.
üç.
Bir tanesini gebertsek yeter.
Ana öldürdüm diğerini.
Salak güçlü zaten.
Ha at onu at.
Kanka ben geberiyorum daha.
Bu da geberiyor oğlum.
Kanka dur dalıyorum.
Ben sana apple atacağım, al.
Kanka at.
Al attım.
Kanka at kaç, at kaç. Adama gitti. Dur dur. Ben geberiyorum.
Ama apple yaptım. Al.
At kanka at. Oh. At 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 at. Kanka dalıyoruz. Oh. Jitter yapıyorum. Adama tek tek vuracak halim yok. Dur. Şöyle gel. Hadi kanka geberteceğiz. Kaçıyor kaçıyor. Hadi. Aa adamın kılıcı kırıldı.
O.
Baltası kırıldı. Benim de.
Oha.
Benim de kırıldı.
Yok oğlum kırılmadı bunu.
Yok kırılmamış. Ben kırıldı zannediyorum.
Sen bunu oyala, ben balta alacağım.
Kanka dur. Kanka bana da balta alsana.
Aldım, elmas balta aldım.
O helal.
Kanka. Kanka dur ben de alayım.
Öldük öldü.
Oh helal helal.
Red kaldı sadece red.
Aynen aynen.
Çabuk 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 çabuk.
Dur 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 dur.
Red nerede? Red nerede red?
Yemek yemek.
Bana da atsana yemek, bana da at.
Sana da mı? Tamam. Oh.
Dur ben de şu diamond'dan biraz set yapayım.
Tamam.
Biraz benim setim yok da versene, atsana hepsini.
Dur. Apple mı?
Ha şey diamond at diamond.
Diamond mı? Diamond.
At biraz set.
Aga ben de balta alayım dur bir.
Bir al o zaman çabuk çabuk.
Şöyle.
Ben şuradan yemek almam lazım.
Aynen. Ondan sonra şöyle yemin yemin et.
Oğlum kırmızılı öldü. Bak.
Ya mal yere düşmüş. Ya da oyundan oyundan çıkmış.
Ha, önden çıksa biz kazanırız.
Tamam bu el bizde o zaman.
Bence de. Oğlum ya şunu yukarıdan git.
Niye böyle yapıyorum? Kanka set yapalım mı?
Oğlum gerek yok, adam öldü lan. Şu an sıfır set var.
O zaman kanka sen şunu al gel.
Gel oğlum gerek yok, çabuk çabuk bak geç kal.
Her şunu al gel.
Tamam sen yolda atarsın.
Tamam yolda atacağım ben.
Hadi hadi. Red nerede? Red'i gördüm. Red ortaya yol bile yapmamış ki salak.
Manyak. Belki de kırmıştır lan yapı.
Tamam hadi oğlum.
Geliyorum kanka. Yemek.
Var bende.
Tamam. Neredesin? Abi ben yanlış yerden gidiyorum dur.
Tamam hadi ben gidiyorum. Daha.
Tamam.
Nasıl gideceğiz? Oha oğlum ta purple'lardan.
Ne?
Purple'lardan. Dur şeyden gitmemiz lazım. Gel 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 ben gidiyorum.
Kanka tamam dur. Ortadayım ben.
Ben de ortadayım.
Şöyle. Dur bir. Aa tamam.
Güzel. Oğlum bizim adam aşağı düştü. Red'le birlikte.
Yem
Bizim salak.
<laughs> Dur bir.
Oğlum adam full sesti lan, düştü salak ya.
Kanka tamam sana setini atayım az gel.
Hadi hadi çabuk oğlum.
Bizim adam düşürmüş.
Aynen de sen neredesin?
Ay kırmızı takım düşürmüş. Hadi aga go go.
Bu oğlum bu adamın seti yok. Gerek yok seti falan.
Tamam.
Hızlı gitmemiz lazım ama ya adam.
Aynen.
Neyse gitmemiz gerek.
Aga dur al şunu. Sen neredesin?
Ben oğlum şey yola, yola gidiyorum. Red'e çok az kaldı.
Tamam ben de yola gidiyorum. Şöyle bir. Şu an ee,
Adam gördüm, adam gördüm, adam gördüm.
tamam tamam.
Çıplak çıplak.
Yemin et.
Vallahi.
O da her türlü bizde tamam.
Ama beni düşürebilir şu an.
Dur bir. Bu arada bu ikinci deneyişimiz. Dur bir.
Abi dur gitme, sakın gitme, düşersin.
Aga al al al. Al şunu al. Taktik mi? Gel. Gel taktiğin arasını yapayım sana bebeğim. Adam da kırıyor dur. Hop. Kanka kaç.
Mal düştü.
Atla atla atla.
Kanka gel gel gel.
Ben geliyorum ben şuradan.
Go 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 go. Tamam tamam. Sen adamı oyala, ben yumurtayı kırıyorum.
Lan oğlum bura red mi? Ha bura red. Red mi oğlum bura abi?
Kanka adam. Aynen burası red.
Tamam tamam adam öyle olacak. Bak
Geberdi tamam. Oyala kanka sen.
Tam bana geliyor zaten.
Kanka adam.
Sana mı geliyor?
Hayır oğlum oyala, ben obsidian'ı kırıyorum.
Ha arkanı kapat lan.
Adamın kazması var, hemen şey yapar.
Tamam sen oyala ben kırıyorum.
Tamam ben oyalıyorum.
Ben kıracağım hadi çabuk arkama geç.
Salak aşağıya düştü dur.
Kırdım.
Helal. Şimdi gel bakayım.
Bir koydum bunu.
Tek attım lan.
Koydum ben.
Aa ben tek atmışım.
Arkadaşlar bu videomuzda sonuna geldik.
Ha. Refik sen bitir.
Görüşmek üzere.
Aynen görüşmek üzere.